Çivril'e sorduk. Denizli bir ülke olsaydı başkenti hangi ilçe olurdu?
Bence Pamukkale olurdu.
Çınar Meydanı olmasını isterdim daha çok. Çivril.
Bence Pamukkale olurdu.
Peki sence?
Bence mi?
Kameraya dön, kameraya.
<laughs> Ya.
Biraz utangaç da.
Sıkıntı yok.
Ben Aleyna'ya katılıyorum.
Tamam. Ama rahat durun. Gel gel, yanaş yanaş, bir şey olmaz.
Bence Çivril olurdu.
Deniz bir ülke olsaydı başkent tabii ki Çivril olurdu.
Tabii ki Çivril.
Daha başka, bunu sormam bile yanlış. Çivril'den başka var mı?
Yok.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler. Burası olur. Çivril.
Çivril.
Çivril oldu.
Neden?
Bilmiyorum, güzel bence. Gezilecek yerleri var. Işıklı, sonra Nilüfer Parkı.
Tamam, güzel. Neden Pamukkale?
Çünkü bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor Pamukkale. <laughs> Yani bilmiyorum.
Çivril. Neden Çivril?